Hanımlar herkese merhabalar. Dokusuna, duruşuna, kalıbına hayran olacağınız muhteşem bir takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Tunik boyumuz 90 santimdir. Seyyar kuşağı mevcuttur. İster önden ister arkadan bağlama yapabilirsiniz. Pantolonumuzun beli lastikli, yanlarda cepleri bulunmaktadır. 105 santimdir. Kumaşımız oyşo kumaştan üretilmiştir. Üzerimde görmüş olduğunuz renk bej, lacivert, füme, haki, siyah ve kahve olmak üzere tam alt renk seçeneği bulunmaktadır. Üstelik 54 bedene kadar sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz. Hanımlar herkese merhabalar. Giyçek yapabileceğiniz muhteşem spor bir takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf oyşo kumaştan üretilmiştir. Kap boyumuz 95 santim, önden fermuarlıdır. Pantolonumuzun beli lastikli ve 100 santimdir. Üstelik 54 bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk füme, siyah, lacivert, haki, kahve ve bej olmak üzere tam altı renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz. Hanımlar şu takımın güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem basic kış aylarında rahat edebileceğiniz efsane bir ürün. Üzerimde görmüş olduğunuz renk füme, lacivert, kahve, zümrüt, siyah ve camel olmak üzere tam 6 renk seçeneği bulunmaktadır. Üstelik 54 bedene kadar sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz. Hanımlar herkese merhabalar. Sizlere muhteşem bir kampanyayla geldim. Bir adet alımında muhteşem fiyat, iki adet alımında şok fiyatımız mevcut. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf iki iplik kumaştan üretilmiştir. Tunik boyumuz 80 santim, pantolonumuzun beli lastikli, yanlarda cepleri bulunmaktadır. 100 santimdir. Pantolon etek formundadır. Şu şekilde göstermek istiyorum. Üzerimde görmüş olduğunuz renk kahverengi, lacivert, siyah ve füme olmak üzere tam 4 renk seçeneği bulunmaktadır. Üstelik 54 bedene kadar sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.